Bizim basın sitemizin durumunu biliyorsunuz. Eski sanayi hallettiğinize göre de sırada bizim basın sitesine geliyor. Ama belediyedeki arkadaşlarla da görüştüğümüz zamanlar oranın çok para ettiğini, burayı satacağı noktası gündeme geliyor. Burada basında çalışan arkadaşlarımızın hepsi de biliyorlar ki yani oranın satılmadan bize bir basın sitesini Sivas'a yakışır, Sivas basınına yakışır bir şekilde bize güzel bir basın sitesi yapılarak elden geçirilmesi noktasında düşüncelerimiz var. Şimdi bizim de bir sizin de bilginiz dahilinde olduğu bir ev projemiz vardı. Bu ev projemizle ilgili de gerekli çalışmaları yaptık. TOKİ'ye arsayı tahsis ettirdik. Ama o sürecin içerisinde 6 Şubat'taki depremden dolayı da tekrar TOKİ'ye gidip de bizim evimiz ne oldu demedik. İsmet Bey, Habib Bey'e talimat verdi. Yani dedi ki bu işi takip et dedi. Biz Habib Bey'e gittiğimiz zaman da şu kelimeyle karşılaştık. Ya orası kan ağlarken burası ne durumda diye. Ama önümüzdeki hafta TOKİ Başkan Çevre Şehircilik Bakan Yardımcısından randevumuz var. Mehmet Özhaseki ile görüşüldü. Onunla ilgili de evet Sivas'ın o TOKİ'sini yapalım dedi. Çünkü gerçekten şu anda ev kiraları, ev arayanlar, şunlar bunlar en kötü şartlarda 4-5 bin liradan aşağı bir ev kirası yoktur. 7-8 bin liradan bahsediyorlar. Onunla ilgili de ne noktada olduğunu da sizin bilginiz dahilinde ben de arkadaşların bilgisi olma açısından söyledim onu da. Ama en önemli şey bize bir buradaki gazeteci arkadaşlarımıza güzel bir basın sitesi. Burası daha çok geniş alanımız var ama çok kullanılmam uygun olmadığı için mevcuttaki arkadaşları oraya yerleştirseniz o basın sitesinin yarısı kadar yer alır. Çünkü birçok yer atıl durumda. İkincisi otopark. Otoparktaki ücretler. Yani Sivas'ın, Türkiye'nin her iline gidin. Camınızdaki basın şeyini gördüğü zamanlar kimse otopark ücreti almıyor. Ama bizim Sivas'ta gittiğin zamanlar şu anda da 5 lira mı 7 lira mı? Buradaki arkadaşlarımızın hepsi topladığın zamanlar 100 tane insandır. Bunu birkaç defa da size de iletmiştim ama bu noktada da hani tabii bunu şey olarak kullanan da oluyor. Mesela otobüslerde de kartta da bu şekilde oluyor ama ona yapacak bir şey yoktur. Otoparkın ücretsiz olması onun için bir de güzel bir basın sitesi. Basın sitesinin altına da en güzel şekilde bir basın müzesi. Sivas'a yakışan bir basın müzesi. Bu şekilde olursa başkanım bunları bir şekilde değerlendirirseniz memnun olurum. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Ben teşekkür ediyorum. TOKİ'deki süreçte bizim yapabileceğimiz takip noktasında bir şey varsa hep birlikte takip edelim TOKİ.
Başkanım şöyle...
Muhittin Başkan da burada. Bütün basın mensupları da burada. Ben de Sivas Gazeteciler Cemiyeti Başkanı olarak soruyorum.
Üye kaydını nasıl yaptınız? Yani sadece Sivas'ta kendi dernek üyelerinize mi yaptınız? Bizim cemiyetteki arkadaşlara talepte doğrultusunda bir bilgi verdiniz mi? Üye kaydı aldınız mı bu arsayla ilgili? Bu arsa tahsisi şahsınıza mı ait, basın sitesine, basın mensuplarına mı ait? Şimdi bunu özellikle soruyorum. Yani başkanım da burada. Tahsis konusunda ben başkanıma sormuştum zamanında. Telefon açtım mı? Başkanım böyle bir durum var. Dedi ki ya, Hakan Başkan dedi bu sadece bir gruba değil bütün basın mensuplarına aittir dedi. Eğer bu şekilde bak bu kadar milletin içinde söylüyorum. Bu konuda en ufak ayrım yapılırsa ben de gereğini yaparım. Saygılar sunuyorum.
Mehmet Bey beni bir aramış veya bir haber yapmıştı. Bir şu arayı şeye tahsis etmişler diye. Hiçbir kimseye ücretsiz tahsis edilmiyor. Sadece TOKİ'deki arazi belediyeye kültür amaçlı tahsis ediliyor. Onun dışında hiçbir zaman kimseye tahsis edilmiyor. Bir. İkincisi, biz oraya Sivas basındaki çalışan arkadaşlara yaptırmak için yapıyoruz. Oraya 110 daire yapacağız. Aldığımız şey, hiçbir kimseye oraya üye kaydı da yapmadık. Hiçbir kimseye bak, hiçbir kimseye bir isim bildirmedik. Sadece biz gidip uğraşıyoruz. Biz evi Sivas 4 Eylül Gazete Cemiyeti'ne yapmıyoruz. Biz evi Sivas basınına yapıyoruz.
Eyvallah. Onda başımla beraber.
Tamam mı?
Şimdi tamamız.
Yani hiçbir kimsenin aklında, hiç kimsenin aklında şu kalmasın.
Şimdi tamamız. Ben bu tweet'i aldıysam mesele yok.
İyi ki basın toplantısı yapmışız.
Hayır.
Basının da sorununu çözdük.
Yok yok. Yok yok bu konuyu başkan bunu dile
Hayır yok, basının sorunu değil. Şimdi